Bakın dikkat ederseniz hayatın başlangıcını sordu.
Evet. Biz şimdi gelecek görüntü birazdan.
Hayatın başlangıcı ile ilgili evrim teorisinin, daha doğrusu Darwinizmin, teori demeyeceğim, Darwinizmin yapabileceği hiçbir açıklama yoktur.
Akıyor şu anda. Bizim hepimizin bu birazdan renkli göreceğimiz arkadaştan dünyaya geldiğimizi mi iddia ediyor?
Çünkü biz bugün biliyoruz hayat hayattan gelir. Dünyanın en ünlü biyoloji kitabı Campbell and Rees, dünyanın bir numaralı biyoloji kitabı.
Daha açık konuşalım. Biraz hızlandırırsak görüntüyü bu şekilde biz bunu söylüyorlar.
Bunu biyogenez olarak hayatın hayattan geldiğini ve bütün bilimsel kitaplarda bu bu şekildedir.
Çünkü şu anda saldıran bir kilitlenmiş durumda.
Bir hücre gördüğünüz zaman onun mutlaka mutlaka başka bir hücreden geldiğini biliriz.
Evet. Bunları hep sizi desteklemek için biz görüntü olarak veriyoruz. Çünkü bu propagandayı geçen hafta karşı görüş kendini sonuna kadar savundu.
İşte hayatı ilk başlatan ama hayatın sahibi olan Allah'tır.
Seyircilerimiz bunu soruyorlar, Enes soruyorlar, biyolog olduğumuz diyorlar ki biz bu görüntü arkadaştan mı türedik veya evolüsyon sonucu bu hale geldik.
Allah'ın hay sıfatının tecellisidir hayat. Hayatın sahibi demektir. Allah hayatın sahibidir. Hayatın başlamasını, başını, sonunu ve tüm ara geçişlerini yaratan Allah'tır.
Yani diyorlar ki daha açık konuşayım bakın ben yaptığım daha objektifim geçen hafta buradan buraya geldiğini bilim adamı kendine yakıştırıyor mu?
Dolayısıyla ilk canlı hücresi de birdenbire tam bir hücre şeklinde meydana gelmiştir.
Yok, öyle bir şey.
Aksi zaten olamaz.
Çünkü bilim adamı herhangi bir şekilde insan gibi adamlardan ahlak demiyorum bakın.
Çünkü hücre büyük bir şehirden daha kompleks bir yapısı vardır. İçinde organeller vardır, enerji santralleri vardır, genetik bilgi bankası vardır, rafineriler, büyük gelişmiş laboratuvarlar vardır.
Kültürel bakımlardan bağımsız olmak durumundadır. Yani öyle mi? Yani örneğin bir kere bu şempanze değil. Evet, bu şempanze değil.
Bunların birinin bile eksikliğinde hücre hayatta kalamaz.
Yani o da farklı. Çünkü çalışmalar sonucunda ilk önce şempanze genom sekansı yayınlandığı zaman onun öncesinde insan genom sekansı yayınlandığı zaman ve arkasından tek tek kromozomları çalışıldığı zaman 7 yıl Chicago Üniversitesi'nde şempanzelerimizin ortak atası şeklinde bir çalışma var.
Dolayısıyla hücrenin mutasyonlar ya da doğal seleksiyon gibi bilinçsiz mekanizmaların yapmasını bekleyecek gibi bir durumu söz konusu değildir. İlk hücre bütün bu organellere ve komponentlere sahip olmak zorundadır. Bu da elbette yaratılmış olduğunu gösterir.